Marmaris sokaklarında iki gündür itfaiye sirenleri çalıyor. Pazar günü Emniyet Müdürlüğü binasının karşısında küçük çapta bir yangın çıkmış ve etrafta paniğe neden olmuştu. Bugün de yine siteler mevkiinde bulunan bir ayakkabı mağazasında yangın çıktı. Kapkara bir dumanın etrafa yayılmasıyla fark edilen yangın elektrik panosundan çıktığı öğrenildi.
Bilmiyoruz ki, bakacağız.
Muhtemelen elektrik kontağı.
Siz içeride miydiniz yanarken?
İçeride elemanlar varmış, içeriden duman gelmiş. Öyle fark etmişler.
Arka tarafta.
Arka tarafta.
Dumanı gören vatandaşlar tarafından haber verilen itfaiye ekibi iki olay yerine gelerek dumandan etkilenmemek için giydikleri özel elbiselerle yangına müdahale etti. İtfaiyenin yanı sıra güvenlik güçleri ve zabıta ekipleri de olay yerine gelerek güvenlik önlemi aldı.
Bilmiyoruz ki, bakın.